Dönüyor bizim zeytinler. Eğer başka bir çiftçinin elinde olsun zaten bu ağaçlar kurur. Biz bu kadar bakıma göre.
Şu anda böyle.
Hı hı.
Bak yıkıyoruz, şu anda yıkıyoruz. Kuruyunca gene göreceğiz. Attım suyun içine, bir sürü zeytin var. Şimdi suyu boşaltacağım. Kurusun zeytin. Gene üstündeki tozlu lekeyi göreceğiz gene.
Şimdi bu zeytinler nedir?
Bunları yıkadık. Şu anda kurudu. Üstlerinde gene de toz bulunmaktadır.
Biraz önce suyun içine atmıştık.
Aynen suyun içinden çıkan zeytinler bunlar. Yapraktaki toza bak. Bak. Alttan çıkan renge bak. Üstteki renge bak. Bu şekilde çekebiliriz.
Şu anda Yeşilçomlu köyündeyiz. Sabah Şahsine ablam, Ahmet abi gözü yaşlı yanımıza geldiler ve dediler ki 28 yıllık zeytin ağaçlarımız artık bu halde, lütfen gelin görün dediler. Biz de geldik. Gerçekten burada çok ciddi bir çevre tehlikesi var. 28 yıllık zeytin ağaçlarımıza yaptığı çok büyük zarar var. Bu çiftçi abimiz, ablamız geçimini bu zeytin ağaçlarından sağlıyor. Çocuklarını bu zeytin ağaçlarıyla okutuyor. Ben şimdi Ahmet abiden bu problemi lütfen anlatmasını istiyorum.
Ben bir yıl boyunca bu emek ettim, masraf ettim, harcadım. Mal yetişti. Götürdüm Marmara Birlik üyesi olaraktan teslim etmek üzere bir ağaç zeytin topladım. Marmara Birlik benim zeytimi almıyor. Tozdan dolayı almıyor.
Ne sorun var bu zeytinlerle ilgili şimdi?
Bu şekilde toz var. Bakın.
Gelişemiyor tozdan dolayı.
Ve alımda da sıkıntı oluyor yani. Marmara Birlik bunu almadı.
Evet, tozdan dolayı almıyor. Ben gerekli yerlere bunları bildirdim Bursa Beton müdürlerine. Biz her yıl zarar ödemeyiz sana diye söylendi. Ben de gerekli yerlere başvurumu yaptım.